Evet değerli arkadaşlar, değerli üyelerimiz ve takipçilerimiz, iki bin yirmi beş Sarısungur ESBALDER yarışmasındayız. Ee, ana sponsorumuz S G Kart ve S S Av Marketi. Burak arkadaşımız ve Serdar Gülpınar'a bir kere daha teşekkür ediyoruz. Şu an onların sektöründeyiz. Çünkü ee, harika bir takım kurdular. Emre, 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 <laughs> üç tane Emre. Yani zor bulunan bir şey. Ahmet kardeşim ve Halil kardeşim. Halil kardeşimin yeni çocuğu oldu. Bebeği bıraktı geldi buraya.
Evet abi.
Şimdi yine tekrar hayırlı uğurlu olsun kardeşim.
Allah'a emanet.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Allah e, hayırlı evlat olmayı nasip etsin.
Amin.
Vatana, millete
Amin abi,
Amin inşallah.
hayırlı evlat yetiştirmeyi nasip etsin.
cümlemize inşallah.
Amin inşallah.
Şimdi arkadaşlar, kaptanım, Emre kaptanım.
Buyur abi. Evet başkanım.
E, nasıl gidiyor yarışma?
Valla başkanım işte kurallar çekildi ilk günden beri biliyorum. E, buraya düştü. Nasibimizde burası varmış. Zor bir yer.
Sektörümüz kaçtı?
dokuz numara şu an.
dokuz numaralı sektördeyiz.
Şu an dokuz numara. E, fakat işte indirdik, yayıldık. Ama sonra yani mücadelemizi içimizde hep bir umut olur ya, balıkçının umudu bitmez zaten. E, işte çalışıp uygulayıp işte bir şeyler yapmaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadar. Kendi bildiğimiz kadar.
Çok ben ben canlı şahidim arkadaşlar. Deli gibi çalıştınız. Ahmet otlara kadar yoldu. Ben hepsini birebir şahidiyim. Bu sene gölette e, ot sıkıntı.
Evet.
Sizde bu zorluyor. Doğru mu?
Önümüz zaten bir otuz metre kadar e, genel olarak bizim bu kıyı şehirde bütün arkadaşlarım da öyle. Yani bu sene ama işte gezip dediğim gibi kardeşlerim de işte arayıp yerler bulup böyle oralara deneyip e zaten yemler biliyorsun. Serdar Gülpınar kardeşim. Malzemede sıkıntı yok. E, çalışıyoruz. İlk balığımızı aldık, mutluyuz. Öncelikle o hani ışık geldi, umut geldi. Çok zor bir yerden ilk balığı almak bize güzel bir ışık verdi abi.
Aynen. Aynen aynen aynen. Ben de zaten röportajız arkadaşlar. İşin açıkçası dedim ki S G Kart bir balık alsın. Ondan sonra çünkü hani moraller de doğal olarak hepimizin hedefi bu değil mi abi?
Evet abi.
Doğal olarak moraller de yükselsin.
Aynen öyle abi.
Ee, sizin de çok mutlu oldum. Hatta ben de şuradan geçiyordum böyle balığa denk geldi. Çok çok güzel denk geldi.
Güzel denk geldi.
Evet.
Ee, Emre'ciğim teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim başkanım.
Bir de Emre kardeşimle konuşayım. Diğer Emre kardeşimle konuşayım.
Sıradan gidelim.
Ha, sıradan gidelim.
Sen dur.
Kaptanım kaptanım.
Ha, buyur kardeşim.
Evet Emre'ciğim, sen çok çalıştın biliyorum. Geceleri ben bakıyorum, geceleri de geliyorum. Emre sürekli burada. Bak yalan yok. Ben sürekli Emre'yi görüyorum burada. Ee, arkadaşlarını da istirahat ettiriyorsun. Ee, gayet güzel bir yarışma çıkıyor. Balığı çektiğinde ne hissettin?
Abi ilk run'ı aldığımızda zaten beklediğimiz bir şey. Üç gündür sabırla onu bekliyoruz. Şükür bugün e, ilk vuruşumuzu aldık. Yani bu demek oluyor ki doğru yoldayız. E, güzel yerler bulduk. Çalışmaya devam ediyoruz. Yani Çok güzel bir şey ya. Bizim amacımız zaten bu balığı tutmak. O ilk tutmaktaki e, aksiyon.
Aynen.
Onu aldıktan sonra zaten biz gerisi keyif.
Daha önceki yarışmamızda da sen bir yan sektördeydin.
İki yandaydı.
İki yan sektördeydin.
Evet.
Doğru mu?
Evet.
Oraya çekmiştin. Orada da dünya mücadele vermiştin.
Orada da çok çalıştık ama tabii.
Ama
Orada bir tane kaçırdık.
Son gece çok güzel bir lan aldık ama ağaçlara sardı.
çok büyük bir balık kaçırdıydık değil mi?
Çıkaramadık balığı. Ya bunlar oluyor. Bunlar balıkçılıkta olacak şeyler.
Aynen. Ne olacak? Mücadele mücadele etmeden kolay.
Aynen öyle.
Sazan avı çok kolay bir av gibi gel- geliyor.
Değil.
Hani anlatılanlara göre ama detaylar işte burada hepimiz yaşayarak görüyoruz arkadaşlar.
Tabii. Tabii ki. Ya biz mesela buraya dört araba geldik. Ve yukarıdan eşya taşıdık. Bir kamyon eşyamız var.
Evet.
Ama şimdi
Hatta ben dedim, kamyonla gelmiş kim bunlar dedim.
evet.
Meğer sizmişsiniz. Burada görünce şok oldum arabayı.
Evet. Ya başkanım şimdi e, burada biz dediğin gibi keyif için geliyoruz. Balık işin e, ekstrası. Her şey lazım. Birini getirmese mesela geceler soğuk. Ya, tulumumuz var, kampetimiz var ama vebostamız da var.
Değil mi?
İçeceklerimizi soğuk tutmak için buzdolabımız var. Yani artık keyifteyiz. Balık olsun olmasın bu bir e, ikinci planda kalmış bir şey.
Aynen öyle.
Ama şükür o da oluyor.
Ama e, şu an takımlarımızda da bakın görüyorsunuz, siz de fark ettiniz mi?
Yapıyoruz bir şeyler.
Herkes birbirine yardımcı olma
Evet.
Tabii.
şeyinde.
Yani.
Aman herkes balık alsın, aman böyle olsun ama ben çok memnunum bu konuda. E, bozmasın. Ara kızışıyor.
Evet.
Evet.
Ne olacağı belli olmaz.
Evet.
Evet. Her an, her an her şey olabilir abi.
Yarışma çok güzel geçiyor.
Aynen, aynen.
Her an her şey olabilir.
Emre'ciğim, diğer Emre kardeşime alıyorum şimdi mikrofonu. Evet Emre'm.
Başkanım işte geldik.
Senin düşüncelerini, duygularını genel bir değerlendirme yap sen de bize.
Başkanım geldik. Abilerimin dediği gibi kurulduk. Sektörümüz zor. Gerçekten zor. Önümüz ot. Ayrıyetten dubalar başlıyor. Ama biz hiç azmimizi bozmadan çalışmaya devam ediyoruz. Yeni yeni yerler deniyoruz. Yeniliyoruz. İnşallah ilerisi gelecek.
İnşallah.
İnşallah. Ee, şimdi biliyorsun yarışmamız arkadaşlar en büyük balık.
Evet.
Evet.
bir, iki, üçüncüsü. Ne diyoruz? Bir balık.
Tabii
Bir balık her
Her şeyi
son, son
şeydeyiz.
aynen.
dakikaya kadar her şey değişebilir.
Tabii.
Yarışma on bir buçukta bitecek. on bir yirmi dokuza kadar. Kimse tahtından emin olamaz yani.
Aynen.
Aynen öyle.
Evet.
O evet o mesela şu anki yarışmadaki ödüller sıralama mesela en büyük balık bir iki üç olduğu için dediğiniz gibi her dakika bizim için çok önemli.
Bu da ayrı bir heyecan katıyor. Aynen öyle.
İşin rengi her değişebilir yani dediğiniz gibi.
Bir hafta buradayız.
Evet.
Hep beraber inşallah.
Ortam şahane.
Evet, Allah razı olsun.
Balığımızı da aldık.
Evet.
Sektörümüz şey açısından zor ama kamp
Kamp açısından mükemmel.
Evet.
açısından abi efso.
Evet. O yönden o yönden Allah var.
<laughs> Efso yani. <laughs>
Çok rahatız.
Ağacın etrafında dönüyoruz başkanım.
Ağacın gölgesi, ağacın gölgesi, rüzgarı.
Aynen öyle.
Sabah ağacın öbür tarafındayız, akşam bu tarafındayız.
Bir de şu var Tamer abi. Sazların da bize rüzgarlı havada çok güzel bir siper oluyor.
Tabii.
O etkisi de var.
Aynen aynen. Biz yukarıda bak şu yanmışlığımın sebebi yukarıda sürekli rüzgar yiyoruz biz ondan.
Evet. Dedim. Yukarıdaki arkadaşlar kavrulmuştur. Alafından, rüzgarın alafından kavrulmuşlardır dedim.
on ikinci sektörde Kasım abi rahatsızlandı işte. Üşütmüş.
Geçmiş olsun abi. Hayırlı.
Şey ceyran girmiş. Sürekli rüzgar.
Evet.
Ha Cem.
Sürekli rüzgar. E, ilaç milaç getirdik bakalım da nasıl olacak bakalım. Olmazsa hastaneye götüreceğiz.
Rabbim şifa versin.
Ahmet kardeşimi alalım. Değerli Ahmet Özbek kardeşim benim. Cengaver, savaşçı.
Buyurun başkanım.
Ben Ahmet arkadaşımızı arkadaşlar en son gördüğümde kask çizmelerini giymiş, girmiş. Başkanım buradan otlar yürümüyor. Ottan bot yürümüyor. Ben bu otları yolacağım dedi. Dedim Ahmet sektör senin. İstediğini yap. Doğru mu Ahmet'im?
Abi çay içiyoruz mu?
Aynen öyle başkanım.
İçelim.
Emre'cim sana zahmet be yiğidim. Hazır sana yakınken.
Hemen.
Şunu da Allah.
Hadi bakalım.
Yani başkanım geldik.
Hadi bakalım hep beraber.
Konuş konuş.
E, sektör, sektör zorlu. Yani konuyla ilgili e, baitbot göndermeye çalışıyoruz. Otun yoğun olması sebebiyle gönderemiyoruz baitbotumuzu.
Aynen.
Dedik bizim buraya bir ufak bir operasyon çekmemiz lazım. E, S G K Base takımının en genç üyesi olaraktan da bu görev zatı şahanelerime düştü.
<laughs> Ve en uzun, bir de en uzun boylu o.
Tabii
Bir tabii en uzun
Bir de en
tabii uzun.
ve aynen.
uzun boylu. Bu avantaj abi.
Yani en uzun ve en küçük bir birey olarak.
Yani takım bütün imkanlarını en son haddine kadar kullanıyor.
Tabii tabii.
Abi.
Güzel.
Emeğine sağlık hakikaten herkese.
Mesela şey oldu başkanım, nasıl diyeyim size, e, sehpalarımızı iki yana açtık, suya indirdik. Şimdi swinger takacağız. Kolu uzun biri lazım.
<laughs>
<laughs> Hemen uzanıyorum, Emre abi arkadan tutuyor, uzanıyorum, hallediyoruz. Çok keyifli, güzel bir yarışma gidiyor.
Süper. Süper kardeşim.
Bir de ayrıyeten başkanım ben bir de şey değinmek istiyorum.
Tabii.
E, konuyla ilgili normal yani ezber bozan bir yarışma. Yani standart olarak e, her e, yani şu zamana kadar gördüğümüz yarışmalarda en büyük balık birincisi, ikincisi, üçüncüsü olur.
Aynen.
Şimdi böyle olduktan sonra üçüncü, dördüncü günden sonra liste bir şekillenir.
Tabii.
Ve bundan sonra biraz daha böyle çok e, yani çok düşük ihtimalle birinci ya da ikinci ya da üçüncü değişir. Ama şimdi en büyük balığa odaklandığınızda her an her şey olma ihtimali var.
Yani.
Abi ne yazdık? Strateji, stratejini seç. Ustalığını konuştur.
Bizim zaten
Evet abi.
Sloganımız da bu.
sportif balıkçıların amacı zaten büyük balık. Her zaman daha bir büyüğü.
Evet, tabii ki daha büyük.
Tebrikler. Budur işte.
Aynen.
Aynen öyle.
Yani konuyla ilgili başkanım gerçekten ezber bozuyor. Hani son zamana kadar çalışmaya gerektirebilecek bir yarışma.
Tamam.
Şartlar ne kadar zorlu olursa olsun gayet güzel, keyfini çıkar çıkara çalışacaksın. Emeğinin karşılığında sana illaki bugün olmazsa yarın bir gün gelecektir inşallah.
Biz, biz biliyorsunuz arkadaşlar.
Eyvallah kardeşim, var olasın. Sağ olasın.
Biz ezberler olarak çoğu ezberi zaten bozduk bu zamana kadar.
Evet.
Artı bu. Evet Halil'im.
Teşekkür ederim.
Abim.
Baba Halil.
<laughs> Abi valla e, ne diyeyim?
Başka.
Arkadaşlar da her şeyi söyledi ama senin de dediğin gibi e, oğlan iki aylık oldu.
Maşallah.
Oğlanı bıraktık geldik. E, ben iş yeriyle bir yıllık izin problemim olduğu için sabahları işe gidiyorum.
Şeker. Şeker.
Öğleden sonra buradayım.
Abi avlan güzelliği burada da iyi değil mi?
Adım ya abi şey e, benim için çok iyi. İş yerime de yakın.
Evet.
Sürekli zaten şeye döndüm ben. Getir götür haline döndüm.
<laughs> Lojistik.
Halil şu lazım.
Takımın lojistik ihtiyaçlarını karşılayan.
<laughs> Aynen öyle. Lojistiği ben karşılıyorum.
Bir kamyon malzeme getirdik ama her gün bir araba mal ilave oluyor bize.
Bunları götürmesi var biliyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Allah razı olsun.
Olsun abi, yapacak bir şey yok.
Getirenden götürenden.
Yani dediğim gibi zaten e, benim e, bir pazar günü boştum ben.
Aman abi.
Pazar günü de elimden geldiğince çalıştım. Yer bulduk. İşte yemleme yaptık. E, ot kestik. Yani ben sadece pazar günü boştum. O kadar yardım edebildim. Ama dediğim gibi bir hafta boyunca ben onlara dedim ki ben sizin getir götürünüzü yapayım. Ha Bebostan'ın öyle abi.
E o da ama bu da önemli. Bu da önemli.
Ona da bir adam lazım.
Tabii canım ya, aynen öyle.
Mesela biz geçen sene Çerkeşli yarışmasında üç kişiydik. Abi bir kişi sektörden ayrıldığında iki kişi suya binmek yasak.
Evet.
Yani şey bota binmek yasak. Bir kişinin sektörde kalması gerekiyor. E biz Ahmet'i suya gönderdik, balık bastı. Yan sektörden arkadaş çağırdık. Dedik lütfen gel, yani bize yardım etmen lazım.
E ne yapacağız?
Anca öyle şey yapabildik. Yani dediğim gibi abi bu sefer sayımız da çok, e, avantajımız da çok. Yani herkes her işe koşturuyor. Ben de dediğim gibi bu takımın bu hafta e, bu yarışmada getir götürücüsü oldum abi. Ama hiç gocunmuyorum. Hiç benim için problem yok. Abimler e, bugün balık aldı. Hatta yemin ederim iş yerinde duramadım. Yani
Biz tahmin ediyoruz.
Çok iyi, çok iyi tahmin edebiliyorum senin icabı.
telefonlar da ha, anlıyorsun değil mi beni? E, telefonlar da çekmiyor burada. Yani hepsini ayrı ayrı arıyorum. Yok abi ulaşamıyorum. Valla iş yerinde içim içimi yedi.
Telefon çekmiyor derken bir virgül koyalım. Arkadaşlar ben normalde biliyorsunuz sürekli canlı yayın yapıyorum Facebook'tan. Normalde yarışmalarda. Ama maalesef burada olduğumuz için artık video çekiyorum. Maalesef e, videoyu daha sonra inşallah yükleyebilirsem, <laughs> inşallah yükleyebilirsem Facebook'a atacağım. Böyle böyle ara ara takımlarla yapacağım. Evet, devam edebiliriz.
Yani diyeceklerim bu kadar abi. Ee, yarışma güzel. Her şey için teşekkürler. Sabah olsun, öğlen olsun ayrı ayrı yemeklerimiz geliyor. Yani ayağımıza kadar geliyor yemekler.
Aynen.
Çorbalar iyi değil mi?
Çorbalar mükemmel.
Mükemmel abi.
Gözlemeler hele Samet'le Osman abinin yaptığı gözlemeler.
Aynen.
Ben dün işten geldim abi, kurt gibi açım.
Aynen. Birebir teşekkür ettik ama birebir e, böyle bir şeyde söylemek de nasip olsun.
Abi ne var dedim. Gözleme var dediler. <laughs>
E,
Yani gerçekten güzeldi abi.
Halil kardeşime ilk e, ona ilave edeceğimiz. Herkesin emeğine sağlık gerçekten yani.
Evet.
Tam bir ekip çalışması arkadaşlar. Bu, bu iş böyle benim tek başıma yapabileceğim iş değil.
Evet evet abi.
Hep beraber derneğimiz olarak hep beraber el birliği verdik. Harika. Sizlere ayrıca teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz başkanım.
Serdar kardeşime buradan Almanya'ya kocaman sevgiler, saygılar gönderiyorum.
Bizden de
Bizden de
Bizden de Serdar
bizden de
çok selamlar Serdar
abiye çok
selam olsun.
abi.
Lütfen.
Artı başkanım e, Ekrem başkanımıza, Ekrem Güngörmez başkanımıza e, bak e, Ömerli'den bir hatıra çayımızı içiyoruz, ona da selam olsun.
Gün görmez başkan. Cansın. S S Sazan Avı Marketi Burak kardeşimize de. Şöyle sonuç olarak takımımızı onlar da
Aynen.
Evet.
destekliyorlar.
Desteğini hiç esirgemediler bize.
Tabii tabii.
Sağ olsun.
Allah razı olsun.
Serdar abi.
Onlara da çok çok teşekkür ediyoruz. S G Carps Baits takımından şimdilik bu kadar. Balıklarda görüşmek üzere.
İnşallah.
İnşallah.